Herkese günaydın. Ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Ama bir dakika, günaydın demeyeyim. Tünaydın diyeyim çünkü siz videoları saat on iki buçukta izliyorsunuz. Saat on ikiye geliyor. on bir kırk şu anda. Ee, normalde bugün biliyorsunuz ki balkon fayanslarım yapılacaktı. Biz akşam balkonu boşalttık Mert'le. Sabah dokuzda kalktım, hemen balkonu yıkadım. Çünkü çok uzun süredir oraya girmiyorduk. Güzelce temizledim. Ee, bekledik. <laughs> Gelmediler. Mert de alt kata indi, işte dışarıya çıkıyordu. Sanırım yarın gelecekler. Bilmiyorum. Bugün yetişirse bugün, yetişmezse yarın, ki bence yarına kalır. Benim işim hep böyle ters gider biliyorsunuz ki. Neyse, önemli değil. Ee, benim amacım hani bir önce bitsin, o bari çıksın aradan derdim. Ee, bakalım, bekliyoruz çünkü alt katın galiba mutfağına falan da mı fayans yapılıyor bilmiyorum. Mert bir şeyler de evin içine girip bakmış ama balkona baksanıza bomboş kaldı. Bakın. Hiçbir şey yok balkonda. Yazın burayı da boyayacağız zaten. Yan odayı boyadığım rengi şey kadife gri miydi? Evet, kadife griye boyayacağız balkonda. Çok güzel yapmayı planlıyorum ama bir yaz ayı gelsin artık bakalım. Ay, bugün başka ne yaparız bilmiyorum. Evim temiz. Yapacak bir şeyim yok. Bir kuruyan çamaşırlar var. Onları dolaba yerleştiririz. Birkaç ütüm var. Üşenmezsem onları yaparım. Aslında bugün annemlere geçecektim de dediğim gibi fayans işi belli olmadığından bir yere de kımıldayamıyorum. Şimdi geçerim, derler ki bitti. İşte çıkıyoruz yukarı. Çünkü çok uzun sürecek bir işlem değil. Bir de balkon yani, küçücük bir yer. O yüzden bir yere de gidemiyorum. Evde böyle bekliyorum. Arkadaşlarım, benim içim geçmiş resmen yani. Doğduğun Ev Kaderindir dizisini izledim. Daha sonra Güldür Güldür'ü açtım. Onu izledim. Sonra Mert bir ara geldi gitti. Buraların haline bakmayın. Balkondaki şeyleri getirdik. Ee, buraya bunları koymuş. Buraya da bunları koymuş. Ama bu buradan çıkacak çünkü buraya televizyon gelecek. Sinirlendim şu anda yani. Gerçekten sinirlendim. Çünkü şöyle anlaşmıştık. Bunları da şuraya koyacaktı. Böyle olacaktı. Bunun burada ne işi var şimdi? Yani televizyonu nereye koyacağım? Sinirlendim. Ev toplanmıyor, temizlenmiyor. Herkese yeni bir günden merhabalar. Bugün günlerden cuma ve yerlerin pisliğinden de anlaşıldığı üzere balkonumuz yapıldı arkadaşlarım. Fayanslar yapıldı. Önceki halini zaten eklerim sizlere. Ee, şimdi akşama kadar kurursa derzleri yapılacak. Kurumazsa artık yarına kaldı. Şimdi ben hemen oturma odasıyla girişi süpürüp viledayla sileceğim. Çünkü bir daha pislenecek. Elle silmemin bir mantığı yok. Ee, hemen bir süpürüp sileceğim. Taşları çok beğendim.
Bakayım sizlere tam gösterebilecek miyim? Neyse, kuruduktan sonra da zaten gösteririm. Bu şekilde böyle mermer desenli gibi. Ee, gayet güzel. Vallahi beğendim. Derzler falan yapınca daha güzel olur. Zaten burası da boyanacak yazın. Küçük odaya boyadığım renge, koyu griye falan. Yaz için güzel planlarım var balkon için. Ben şimdi hemen süpürüp silme işlemine geçiyorum. Çünkü her taraf toz. Tipime bakın. Sabah dokuzda kalktım. Kahvaltı bile yapmadım. Hemen burayı süpürüp silip karnımı doyurmak istiyorum. Ben şimdi işe geçiyorum. Tamamdır. Süpürüp silme işlemi de bitti. Ay ay, inşallah bugün bitirirler diye ümit ediyorum. Bugün biter ve aradan çıkar yani. Vallahi tipim falan hiç toplamadım. Bugün aslında hiçbir şey yapasım yok. Video çekesim de yok. Ama ilerleyen saatlerde göreceğiz. Ee, akşama yemek yapmayacağım. Yapmayacağımdan kastım yani şey, e, et çıkardım buzluktan. Et kızartacağız. Yanına da pilav yaparım belki. Pilav, cacık ya da çorba yaparım. Aa evet, pilav çorba yapayım. Et kızartırız. Yeter de artar bile. Şimdi biraz uzanacağım ve televizyon izleyeceğim. Arkadaşlar ben şimdi bir şey yaptım. Ee, olmadı. Ama böyle idare edeceğiz. Çünkü benim kışın balkonuma çok yağmur suyu geliyor. Yani her türlü e, ıslanıyor ve ben oraya bir tane masa takımı almıştım biliyorsunuz ki böyle tahtadan uygun fiyatlı A yüz birden. Onu oraya koyamayacağım için şimdilik e, mutfağıma koydum. E, bir bakacağım, deneyeceğim. Eğer hoşuma gitmezse olmadı katlayıp arka odaya kaldırırım. E, size de göstereyim. Bir saniye video açacağım. Şöyle şuraya koydum. Ee, yani girişi çok kapatmadı. Ben bunu beyaza boyayacağım bu arada yazın. Beyaz daha güzel olacağını düşünüyorum. Yani şimdi şunlar şurada olmasaydı benim burada kocaman alanım oluyordu. Ben ne güzel yemek masası koyabiliyordum. Ama şunların yüzünden hiçbir şey koyamıyorum. Bu da burada olmadı ya. Yok, ben bunu kaldıracağım. <laughs> Kaldıracağım, kaldıracağım. Çok kötü durdu. Emanet gibi durdu yani. Bakın şimdi. Atıyorum mutfakta yemek yapıyoruz diyelim. Bakın. <laughs> Arkada çok kötü duruyor. Evet. Bu buradan gidecek mecbur. Neyse şimdi akşama kadar kalsın da. Ee, balkon tamamen bitsin. Olmadı büyük şeylere geçiririm. Çöp poşetleri var ya siyah. Katlayıp onların içine koyup böyle balkona kaldırırım artık. Yapacak bir şey yok. Olmadı çünkü. <laughs> Olmadı çünkü burada yani. Çok emanet gibi durdu.
Ah, vallahi şey, ne diyecektim. Biz akşam yemeğini falan yedik. Sonra ben direkt markete indim saat yedi. Daha doğrusu çöpe atmaya indim. Evde Türk kahvesi yok dedim. Bari kahve de alayım. A yüz bire gittim. BİM'e gittim. Şoka gittim. Zaten üçü de yan yana olduğu için. Ay. Ama yoruldum. Bir tane süt aldım. Süt bitti evde, fazla almadım çünkü toptan alıyoruz biz, biliyoruz, biliyorsunuz ki. Bilmiyorsanız da biliyorsunuz artık. <laughs> Mert'e dedim ee, şey alacak. Toplu şekilde alacak. Daha sonra benim atletim yok evde yani. Atletlerim çok eskimişti. BİM'de de böyle atlet gördüm. E, fiyatı da yedi buçuk liraydı. Bir tane dedim siyah alayım. Bir de böyle şey vardı işte, krem rengi. Beyazı vardı. Dedim bir tane bir deneyeyim. Memnun kalırsam eğer diğer ikisinden de alırım diye düşündüm. Çünkü yedi buçuk lira hiçbir şey değil yani. Ve kumaşı da gayet güzel. Yani ben bu kumaştaki şeyleri Koton'dan evet yirmi beş otuz liraya alıyorum. Vallahi gayet de güzelmiş. Çok da beğendim. Medium bedenini aldım. Kumaşı falan çok güzel. Askısı deyince tam benim istediğim gibi. Evet, ben bundan alayım yarın dışarıya çıkarsam hemen siyah ve diğer renginde. Çünkü hiç atletim yok. Daha sonra annem bu tavadan istedi. Yumurta tavası. Anneme ısrarla dedim ki anne bak bu çok küçük. Bu sos tavası dedim yani. Avucumun içi kadar dedim. Görüntülü aradım. Söyledim. Yok dedi, kameradan çok büyük görünüyor dedi. Şimdi yarın ona verirken görün yani. Bunun da fiyatı on beş liraydı. Küçücük şey. Ee, BİM'den daha bir şey almadım. Daha sonra A yüz bire girdim. İki tane Türk kahvesi. Kahve dünyasınınkini içiyoruz biz biliyorsunuz ki. Bir de şöyle bir e, çikolata. Ben çikolata yiyeceksem bunu yerim yani. Bir de arada sırada böyle canım farklı şeyler de istiyor ama şu an regl dönemindeyim. O yüzden favorim bu. Buna bayılıyorum. Benim babamın marketi vardı arkadaşlar ben evlenmeden önce. Ee, bunlardan satıyorduk işte. Ekstra ben kendime işte sipariş verirken kutu alırdım. Böyle koca kutuyu eve getirirdim. Ee, tek başıma yerdim. Bir de ha BİM'den bir de şöyle bir toka aldım. Bu büyük ihtimal küçükler içindir. Çünkü Barbie falan yazıyor ama pek de önemli değil. Önemli olan işlevi yani lastik toka. Renkleri de hoşuma gitti. Evde devamlı toka kaybeden biriyim. Daha sonra kasanın oraya geldiğim zaman e, şu çay bardaklarından vardı Paşabahçe'nin ve on liraya düşmüştü. Ve alt tabakları da var yani. Şok oldum. Benim günlük kullanımda iki tane çay bardak takımım var. Bir tane de şey e, misafir için var. Bunu görünce hemen almak istedim. Paşabahçe'mde hani düz yani. Düz bir bardak takım. Ben günlükte hep bunu kullanıyorum. Hani misafir geldiği zaman da kullanıyorum gerçi. Gayet şık, güzel, sade bir şey ve on lira dediğim gibi hiçbir şey değil.
Şeytan dedi. <laughs> Üç tane kalmıştı. Son üçünü de al dedi şeytan ama dedim ki ne yapacaksın Gizem o kadar. Neyse ben şimdi annemi arayayım. Şu tavayı bir daha göstereyim. Fişini atmayayım çünkü ona göre. Ee, büyük ihtimal onu iade edecek. Eğer ben biraz da olsa annemi tanıyorsam. Günaydın minnoşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün günlerden cumartesi. Ee, ben bugün dokuz gibi kalktım. Sonra usta geldi. Vallahi yatağı da böyle yalandan kapattım yani direkt topladım. E, fayansımız bitti. Allah'a şükür çok da güzel oldu. Şimdi sizlere göstereceğim zaten. Ben de böyle giyindim. Annemlere geçiyorum kahvaltıya. Kahvaltı falan yapacağız. Oradan belki pazara gideriz. Bugün e, oranın pazarı çünkü. Belki oraya gideriz bilmiyorum. Saatte şu an kaç bir bakayım. Saatten hiç haberim yok ya. Saat daha on ikiymiş. E, saatlerimiz de daha erken. Zaten fazla durmam. Sonra gelip e, hemen evi toparlamam gerekiyor. Temizlemem gerekiyor. Belki yarın misafirlerim gelebilir. Bu arada bu aralar parfüm kullanmıyorum. Dalin kullanıyorum. Gerçi parfümüm de bitti. Ama yirmi ama ayın yirmi yedisini bekliyorum. Çünkü büyük e, indirim var. Büyük cuma indirimi biliyorsunuz ki. E, diğer adını söylemek <laughs> istemiyorum. E, o gün alışveriş yapmayı düşünüyorum. O yüzden de o günü bekliyorum. Her neyse ben şimdi annemlere gidiyorum. Kameramı yanıma almıyorum. Çünkü telefondan çekim yaparım. Aa size dur. İlk önce balkonumu göstereyim. Daha sonra da gelen kargomu göstereyim. <laughs> Bu arada dünkü videoda size gösterdim ya toka aldım diye. Bakar mısınız? otuz tane çıktı içinden ve altı liraydı. Her neyse şöyle bir kargomuz geldi. E, sayfanın adını bırakacağım sizler için, zaten burada da yazıyor. Çok teşekkür ediyorum buradan da. Böyle bir kırmızı e, iPhone kılıfı yolladılar. Lansman kılıfı olarak geçiyor. Hemen kalitesine de bakalım sizlerle. Bu aralar ne kadar çok kargo geliyor değil mi? Şöyle düzgün açalım ki insta... Aa, bir şey söyleyeceğim. Çok iyi. Ben bu kadarını beklemiyordum. Gerçekten içi falan böyle kadife gibi. Şurada iPhone yazısı var. Dışta silikonlu, bayağı iyi. Bir saniye takalım mı hemen kılıfımızı? Durun. En önemlisi de ne biliyor musunuz? Mesela benim şimdiki kullandığım kılıfın en iyi yönü bir kamerasının kapatılması. Çünkü düşürme ihtimalinde falan iyi oluyor. Ama ikincisi kenarları çok sert ve e, şuraları çizme ihtimali çok yüksek. Bunun kenarı silikon ve yumuşak olduğu için e, öyle bir sorun yaşayacağımı düşünmüyorum. Aa, çok güzel oldu. Değil mi? <laughs> Beğendim. Buradan da çok teşekkür ediyorum. Ve sıra sizlere balkonumu gösteriyorum. Dıdıt, dıdıt, dıdıt açılış yapıyorum.
Tabii ki dedi ki bir buçuk saat sonra falan e, Vileda'yla sil, su dökme dedi. Bir buçuk saat sonra falan sileceğim. Böyle tozlar çıkacak demişti. E, şöyle deseni göstereyim sizlere de. Bence gayet güzel. Bilmiyorum, ben çok beğendim ve mutf şey balkonu acayip şekilde ferah gösterdi. Zaten tamamen bitince size de gösteririm. Yazın daha çok belli olur. Hani dedim ya oraya boyayacağım falan, sarmaşık fikirleri bir şeyler var aklımda. Neyse, bendeki çene daha fazla düşmeden ben çıktım. Ben geldim. <laughs> Annemlerden geldim şimdi. Pazara falan gittik annemle demiştim zaten. Ay çok şey oldu. Ben bir şey almadım zaten, evde eksik bir şey yoktu. Ee, onlar şey yapmış, çuvalla patates almış babam. Annemle ben bölüşeyim diye. Ay patates getirdim oradan. Daha sonracıma e, Mertişko çorap istemişti. Uzun çorapları hep eskimiş artık, beş tane çorap aldım. beş tanesi on liraydı. <laughs> Daha sonra annem e, sos yapmıştı. Şöyle iki tane menemenlik sos, bir tane de kahvaltılık sos verdi. O da şunun içinde. Daha var da hani bir dene dedi. Beğenmezsin falan dedi. Ben uyuzum ya biraz. Bir de mandalina aldım. Bu ne? Ha. Bir de makyaj malzemelerim annem neredeydi, onu aldım. Bu kadar. Şimdi biraz soluklanacağım. Ondan sonra da hemen balkonumu viladayla sileceğim. Çünkü usta sil demişti. Ee, evet bayağı beyazlaşmış zaten dedi. Bembeyaz olacak orası dedi. Şimdi güzelce viladayla silerim. Suyla silme, hani su dökme dedi. Ama ilk önce bir dinleneyim, bir kendime geleyim. Daha sonra Mert yemek yapma dedi. Sadece çorba içelim dedi. Çorba yap dedi. Dün mantar çorbası yapmıştım. Bugün de mercimek yaparım. Bizim en çok sevdiğimiz çorba zaten mercimek. Yayla da yapabilirim ama mercimek istedim. Mercimek yapayım ben. Biraz soluklanayım dediğim gibi. Ondan sonra da çorba yapmaya geçeceğim. Yarın annemin doğum günü bu arada. Mertler yarın çalışıyorlar. Ben geçerim büyük ihtimal annemleri çünkü bayağı geç gelecekmiş yarın Mertler. Pasta alırım, ben geçerim. Biz artık hafta içi Mert'le birlikte geçeriz diye düşünüyorum. Ee, hediyesini de hafta içi alırım. Bu hafta bir yere gidemedik. Ne alacağımı biliyorum zaten. <laughs> on beş Kasım annemin doğum günü. yirmi bir Kasım abimin doğum günü. yirmi üç Kasım'da e, kayınvalidemin doğum günü. Hepsi aynı ay içinde. Neyse artık. Öyle. Ben şimdi kapatıyorum. Önemli bir şey olursa açarım kamerayı.
Şimdi bir kat sildim. Ee, biraz kurumasını bekliyorum ki şu kenarlarını da sileceğim bezle. Ee, orayı da sildikten sonra bir kere daha Vileda'yla alırım. Ondan sonra tamamdır. Şu anlık gayet temiz duruyor. Ay balkon ferahladı ya. O kadar mutluyum ki yapıldığı için gerçekten. Hani çıplak gözle görseniz daha iyi olur. Bu arada hava bayağı bir soğuk. Neyse Vileda kovam burada kalsın. Ben bir bez ayarlayayım. Ya da bunu bir dökeyim. En son bir daha temiz suyla sileyim. Daha mantıklı. Ee, mercimeğimi de ocağa koydum. Bu arada yarın, daha doğrusu bugün Dilek'in doğum günü. Yarın Gizem'le birlikte bana gelecekler. Hmm, Dilek'in haberi yok tabii ki de. Pasta falan alacağız. Doğum gününü kutlayacağız onun. Ben de poğaça yaparım. Poğaça istedi Gizem Hanımcığım benden. Poğaça yaparım. Ee, başka ne yapsam? Ya gelip gelmeyecekleri kesin değildi. Yoksa annemlerin oradan yufka da alırdım. Börek de yapardım. Daha iyi olurdu. Neyse artık. Bu biraz daha haşlansın. Ondan sonra salatasını falan ekleyeyim. Mert geldikten sonra yemeğimizi yeriz. Ben markete inerim. Olmadı yufka alırım. Zaten fırın böreği yapacağım için. Artık yapacak bir şey yok. Börek yaparım. Ee, böreği akşamdan hazırlarım. Sabah fırına veririm. Poğaçamı da akşamdan mayalasam sıkıntı olur ama değil mi ya? Onu bir anneme sorayım. Ona göre ya akşamdan mayalarım ya da sabah kalktığımda direkt mayalarım. Gerçi acelesi yok. Ee, poğaçayı sabah mayalarım. Ondan sonracığıma başka ne yapsam? Bilemedim ne yapsam. Bir de makarna salatası yaparım ya. Şey garnitürlü. Yani en mantıklısı o. Ya da patates salatası. Neyse. Ona en son karar veririz. Mert bir gelsin yemeğimizi yiyelim. Ben markete gideyim. Ee, o an o dakika karar veririm. Ya patates salatası yaparım ya garnitürlü makarna yaparım.
Günaydın. Bugün günlerden pazar, saat on ikiyi on geçiyor. Biz Mert'le dokuz buçuk gibi uyandık. Ee, ben şimdi evi topluyorum bir yandan. Bir yandan böreğin sodasını döktüm. Poğaçam mayalanıyor. Makarnanın suyunu koydum. Masamı kuruyorum. Ee, evimi sildim, süpürdüm. Şimdi şu sehpanın tozunu falan alacağım. Çünkü Mert Beyciğim sabah çekirdek çitlemiş. Size şöyle koyayım. Ay, ay, kendime yeni bir yemek takımı almak istiyorum artık. Yani yemek takımından kastım böyle altı kişilik günlük kullanabileceğimiz. Ben hani misafirde falan da bunu kullanıyorum. Bir de klasik yemek takımım var. Ee, yani başka da yok. Bence bir tane daha alabilirim böyle. Kızlar da mesaj atıyorlar bir yandan. Kış ayındayız ama ve lakin <laughs> şu şeyleri kullanmak istiyorum. Peçeteli. Hello Summer. Böyle koyacağım. Açık bir şekilde. Şöyle koyalım. Ee, dün biz pasta aldık Dilek'e. Söylemedim galiba size. Dedim ya markete gidiyoruz Mert geldi diye. Mert dedi pastasını da alalım kızım dedi. Pasta da aldık. Ee, işte pastamız var. Ee, şey yapacağım. Ay ne kadar aa, aa dedim. Ben uyuz oldum şu anda kendime. Garnitürlü makarna yapacağım. Ondan sonracığıma da e, patatesli börek sardım akşam, zaten gördünüz. Poğaçamız var. Pastamız var. E, yeter. Yani daha ne olsun. Bence yeter. Sonuçta ansızın gelişen bir plan. <laughs> Aklımızda yoktu. Tamamdır. Masamızı da sildik. Çiçeğimizi üstüne koyalım. Şöyle. Makarna suyumuz oluyor. Ben de şöyle servis şeylerini ayarlayacağım. Bir yıkayacağım. Ondan sonra artık kızlar gelince sizlerle görüşürüz. Arkadaşlarım ben şimdi böreğimi fırına sürdüm. Ee, nasıl yaptığımı söylememe gerek var mı bilmiyorum ama e, iç harcını söyleyeyim size. Yani normal patatesli yaptım ama yufkamı ıslatmak için e, süt ve yağ kullandım. Hep böyle yapıyorum. E, üstüne de işte börek işlemi bittikten sonra e, sade soda döküp bir saat bekletiyorum. Daha sonra da yumurtanın sarısını sürüp fırına sürüyorum. Şimdi de buraya peteğin yanına koymuşum battaniye sarıp e, poğaça hamurumu. Şimdi tepsi mayası yapacağım poğaça hamuruma börekler pişerken tepsi mayası olsun. Gizem zaten yoldaymış. Dilek de benim evime yakın oturuyor biliyorsunuz ki. Masayı topluyormuş, çıkarım birazdan dedi.
Patates şey patates diyorum. Makarnamı da haşladım. Bunu tepsiye yerleştireyim poğaçalarımı. Ondan sonra da makarnamı yaparım. Bu arada bu poğaça hamurunun tarifi yani e, kanalımda bin beş yüz tane vardır herhalde. Hamurum o kadar güzel oldu ki şu anda size anlatamam. Şimdi poğaçalarımı da yaptım arkadaşlar. Ama böreklerim de pişti. O yüzden fazla tepsi mayası yaptıramayacağım. iki üç dakika daha kalsın. Şimdi böreği yaptım. Bir yandan da görüntülü görüşüyorum. Burada da makarnamız hazır. Poğaçamız da fırında. İlk gelen misafirimiz şaşırtıcı bir şekilde Gizem arkadaşlar. Bayağı bir şaşırdım. <laughs> Şimdi masayı da hazırladık bu şekilde. İşte börek, makarna, poğaçamız da pişti. Hazır kurabiye koydum. Diğerlerini kendim yaptım. <laughs> Bu şekilde şimdi Dilek'i bekliyoruz. Çayı da koydum bir yandan. Daha sonra görüşürüz. Gizem açsana.
İyi ki doğdun Dilek.
Aynı muhabbeti dün de yaşadım.
Allah Allah.
Aa.
Ha, onda da Mehmetler açmadı. <laughs> İçimden, içimden geçti de.
Anladın mı?
Yapmaz.
Niye video çekmiyor? Ah.
Hoş geldiniz efendim.
Bebişim üfle üfle üfleme gerçi Covid.
Ay.
Üfle de öyle getir.
Evet, o yüzden dedim. Çok da üflem bütün.
Ne evime gelmişsiniz. Yemek yiyeceğiz. Covid var.
Aa! Ah, ellerimdeki.
Bunu dolaba koyalım mı?
O sen sen gördüm.
Koyalım kanka.
Gördüğüm anda öyle.
İyi ki doğdun minnoş.
Ay be.
Viskimiz de vardı ama.
Ne güzel kokuyor lan bura. Ay. Yıkayayım bir. O sen sen gördüm.
Dilekçimin pastasını falan üfledik. Tabii siz oraları görmediniz. Bakın şimdi soru soracağım.
İyi ki doğdun minnoş.
Mutlu oldu mu Dilekçim?
Mutluyum, evet. Önemsenmek, böyle değer bilinmek çok güzel bir şey. Mesela
Hem de iki gizem arasında falan.
<laughs>
kapat abi.
Şimdi biz yemeğe geçiyoruz. Çayları getireceğim.
Ben...
Daha sonra kahvede sohbet ederken görüşürüz. Bu arada şimdiden doğum gününü kutlayan herkese teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Evet. Gizem çaydanlığı mı getirmeye gittin?
Aşkım benim üstüm vardı kısa kollum da.
Burada.
Buradan kaldırmışsın.
Kız benim küpem düşmüş ya kulağımdan.
Allah seni.
<laughs> Ne diyeceğimi unuttum. Biz şimdi kahve faslına geçtik. Karnımızı doyurduk. Yani benim sunumda bu kadar oluyor işte. Gönül isterdik çiçek falan da koymak ama maalesef artık bu şekilde. Doğum günü kızı. Çok mutlusun yine.
Bakayım bak.
<laughs> Neyse biz şimdi kahvemizi falan da içelim. <clears throat> Bir gündeki doğum günü kutluyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Sonra kayınvalidemin. yirmi biri abimin, yirmi üçü kayınvalidemin.
Ve herkes Kasım'a sıkıştırmış.
Aynen sen, annem. Vallahi hepsi Kasım'a sıkıştırdı. Evet, ben annemlere falan geldim. Sizlere oraları çekmedim tabii ki de. Ee, işte börek poğaça getirdim. İki tane şöyle küçük pastadan aldım. Çünkü kimse yok evde. Sadece annemle ben varız. Çarşamba günü babam gelecek. O yüzden biz de dedik ki Mertlerle falan çarşamba günü geliriz. Anneme doğum günü partisi yaparız o gün dedik. Şimdi ben eve gidiyorum. Saat yedi geçti sanırsam. Sizlerle evde görüşürüz. Annemi de göstermek isterim ama görünmek isterse. İster misin? Video çekiyorum, poz verme. <laughs> Konuşsana.
Ne konuşayım?
Merhaba de.
Kime diyeyim?
Her seferinde aynı espriyi yapma ama.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Kanalımıza hoş geldin. Biraz umut gibi o.
Merhaba arkadaşlar. Kızımın kanalına hoş geldiniz.
Şimdiden annemin doğum günü kutlayacak olanlara teşekkür ediyoruz.
Bir yıl daha yaşlandım.
Kaç yaşınıza girdiniz Fatma Hanımcığım?
elli beş yaşındayım ama bana sorarsan yirmi beşim.
Ruhum mu genç?
Ruhum genç.
Peki, peki.
Saçlarımın beyazlığına bakmayın. Onlar genetik.
Peki neden bu kadar kibar konuşuyorsun?
Ben hep öyleyim.
<laughs> Neyse ben gidiyorum gençler. Saat geç olmadan.
Linç yersin arkadaşlarından bak.
Neden linç yiyeceğim?
Annene düzgün konuş. Diyorum sana.
Peki, hadi bye. Videoyu editledim, bitirdim. Baktım kapanış yok her zamanki gibi. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Lütfen rica ediyorum. Bir sonraki vlogda artık sizlerle görüşürüz. Böyle birkaç günümü vlogladım kısa kısa. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi öptüm.